Merhaba Şenol Bey.
Merhabalar.
Green Loft'la ilgili sosyal medyadan gelen soruları cevaplayacağız bugün.
Evet, buyurun.
İlk sorumla başlıyorum. Green Loft'la alakalı hangi aşamadayız? Süreç nasıl ilerleyecek?
Green Loft'la ilgili şu anda ruhsat aşamasındayız. Belediyeye evraklarımız teslim edildi. Ruhsat çıktıktan sonra inşaat aşamasına başlıyoruz. Şu anda yapının üzerine yapmış olduğumuz parsel içi yollar, aynı zamanda taş duvar çalışması, ana giriş yolunun üzerine tekrar yapılması ile devam ediyor şu anda. Bu şekilde ruhsat aşamasından sonra da inşaat aşamasına geçeceğiz. Elektriğimiz, suyumuz zaten site girişine kadar mevcut. Sonrasında inşaat başladıktan sonra da villa villa elektrik ve sular yapılacak, teslim edilecek, altyapı çalışmaları olacak. Aynı zamanda içeride bir tane ortak kullanım alanı yapıyoruz. Bu ortak kullanım alanının içerisinde bir çocuk oyun parkı olacak. Çocuk oyun parkını parselizasyonun en uç köşesine yaptık. Bunun da sebebi içerideki villaların hiçbir şekilde rahatsız olmaması, çocuk seslerinden de aynı zamanda uzak olması ama bir o kadar da yakın. Köy içerisine ayrı bir kapı girişi bıraktık. Direkt köyün içerisine de giriş sağlanabiliyor. Orada bulunan komşularımızdan yumurtasını, sütünü taze taze aynı gün içerisinde alabilecekler.
Konumu çok uzak değil mi?
Şimdi hangi bölge için bu geçerli? İstanbul için mi, Kocaeli için mi? Kocaeli yatırımcılarımız için ortalama yaklaşık 25 dakikada direkt villaların olduğu bölgeye gelebiliyorsunuz. İstanbul için de Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan ortalama 1 saat içerisinde direkt arsanın üzerine gelebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi 1 saat çok uzak değil. Neden değil? İstanbul için bunu söylüyorum. Sizler de biliyorsunuz. Bugün ortalama Kadıköy'e bile buradan gitsek 1 saatin üzerinde bir yol kat ediyoruz. Kuzey Marmara Otoyolu'na çok yakın olması yaklaşık 10 dakika içerisinde Kuzey Marmara Otoyolu'na araziden direkt giriş yapabiliyorsunuz. Kuzey Marmara Otoyolu'nun bize çok büyük avantajı var. Hem arsa olarak hem de bölgede bulunan diğer yapılarla alakalı da daha güzel bir konumda. Çok da uzak değilmiş.
Diğer sorumla devam ediyorum. Proje daha yeni başlarken topraktan almak riskli değil mi? Avantajları nelerdir?
Proje başlarken topraktan almak hiçbir zaman riskli değil. Lansmanı soruyorsunuz aslında.
Evet.
Her bir projenin lansmandan alımı her zaman daha avantajlıdır. Bunun da sebebi daha avantajlı fiyatı almış oluyorsunuz. Proje bittikten sonra bir yapıyı sizler de biliyorsunuz kentsel dönüşümlerde de o şekildedir. Topraktan almak her zaman daha avantajlıdır. Proje bittikten sonra her bir yapının ekstra fiyat artışı gerçekleşiyor. Fiyat artışının sebebi de o anki maliyetlerde alınmış olan ücretler daha sonraki maliyetler yukarıya çıktığı için fiyat otomatik olarak artmış oluyor. Türkiye enflasyonda biliyorsunuz son yıllarda bayağı hızlı ilerliyor. Bunun da sebebi birazcık enflasyondan açıkçası. Avantajları neler? Birincisi direkt tapu alabiliyorsunuz.
Kat irtifak tapusu ruhsat çıktıktan sonra çıkıyor. İnşaat aşaması bittikten sonra da yine bu fiyat artışı olacak. Çünkü içeride bir villa projesi olmuş olacak. Hazır kurulu direkt yaşam alanı oluşmuş olacak. Otomatik olarak da bölgenin de değerlenmesiyle beraber yaşam alanı oluştuktan sonra sizler de biliyorsunuz 30 tane villa olacak orada. Yaşam alanı oluştuktan sonra bölge de bir değerlenmiş olacak. Bölge değerlendikten sonra da haliyle fiyat artışı her yerde bu şekilde devam eder.
Verdiğiniz cevaplar için teşekkürler Şenol Bey. Son olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Söyleyeceğimiz aslında çok fazla şey yok. Soru sormaktan çekinmeyin. Tek istediğimiz şey bu. Taksitli satışlarımız devam ediyor. Burada peşin fiyatına 15 ay taksit yapıyoruz. Yarısı peşin, kalan yarısı 15 ay vade farksız seçeneklerimiz mevcut. Gelen soruları her daim cevaplayabilecek konumdayız. Her şey için teşekkürler.